İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Yeni gelen ürünlerimiz MINELAB firmasının üretmiş olduğu VANQUSIH üç yüz kırk. Üçü de üç yüz kırk arkadaşlar. Şöyle kısaca göstereyim. Sorunsuz, sıkıntısız ve tertemiz ürünler ve onluk başlıkla. Bu ürünümüz daha da temizdir. Birkaç kere kullanılmış. Burada da aynı şekilde bir adet var. O da sorunsuzdur. Arkadaşlar ürünümüzün fiyatı on bir bin T L'dir. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığı da gönderim sağlıyoruz. Havale F T de yapabilirsiniz. İsteyen arkadaşlarımız olursa da gelip elden teslim alabilirler. Daha farklı marka model isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modelin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede en iyi şekilde sizlere yardımcı oluruz. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim.